Online sınav diyorlar. Sadece o kutuyu alanlara dijital şifre veriliyor. Yani sen o kutuyu almadıysan, o kutuya on beş bin vermediysen sana dijital şifre verilmiyor. Ee, okul kitaplarını almaya almaya gittiğimizde kitap listesi istedik okuldan. Okul dedi ki biz kitap listesi vermiyoruz. Bizim bütün kitaplarımız Adana'daki şu kırtasiyede satılıyor. Peki başka kırtasiyede bulmam mümkün değil mi? Hayır, biz orayla anlaşmalıyız dedi. Sonra kırtasiyeye gittim. Kırtasiyeye dedim ki işte kızımın üçüncü sınıf kitaplarını almak istiyorum. Kitap listesini alabilir miyim? Kırtasiyede dedi ki kitap listesi biz vermiyoruz. Kutuyu alırsanız kitapların ne olduğunu görürsünüz. Kutuya bir baktım. Kapalı karton kutu. Hiçbir şekilde kitabın yayın evinin ismi görünmüyor. Ve kitabı para verip satın almadan size açtırmıyorlar. Ardından başka çaremiz yok. Çünkü okula kitapları almasak ne olur dediğinde kızınız sınavlara giremez. Online sınavlar yapıyoruz. Kitap almayan çocuklar online sınavlara giremez diyerek resmen çocukların anayasal hakkı olan eğitim ve öğrenim hakkını engelliyorlar. Mecburen ben de bu kitapları aldım. Satın aldıktan sonra kutuyu açtım. Size şöyle söyleyeyim. Dışarıdan seti yüz elli lira, iki yüz lira olacak iki set kitaba aslında yani toplamda İngilizce seti dahil toplamda maksimum iki bin lira etmeyecek kitaplara bizden on beş bin T L para istediler. Bu on beş bin T L'yi de çaresizce ödedik. Ardından ben bu durumla ilgili olarak kırtasiye ve okullar arasında bir anlaşma olduğunu, her ikisinin de bu karı kendi aralarında paylaştığını öğrendim. Bizzat okuldaki öğretmenlerden de bu durumu öğrendim. Öğretmenlere de asla velilere kitapların listesini vermeyeceksiniz, kitapçıdan alacak diyorlarmış. Hatta kırtasiye kitap alırken hangi çocuk hangi sınıf diye not ediyor. Hangi sınıf listemizi okul bizim rızamız olmadan çocuklarımızın kişisel verilerini hangi okul hangi sınıf olduğunu bilgisini kırtasiyeye yolluyor. Kırtasiye de şu çocuk kitabı almadı diye okula bilgi notu geçiyor. Okul bir defa öğretmene diyor ki şu sınıftan şu öğrenci kitabı almadı, muhakkak ona o kitabı aldırın diyor. Yani öyle bir örgütleşmişler ki resmen ben bunu soygunculuk olarak nitelendiriyorum.